Namusu ve şerefi ölene kadar korumak, işte bütün mesele budur. Bir kaybettin mi, her türlü kötülüğe, pisliğe bulaşılır. Şeref, gazeteden kupon keserek alınmaz. Bir insanda ya vardır ya yoktur. Ee, bana verir misin? Ne diyorsun sen ya? Bana verir misin adını? Ya niye buradasın ya? Sen beğenli miydin? Ne? Bir şey demedin bana verir hadi misin? Hadi arka dedi. sokak desen tamam da burası ne alaka? Ya olmaz mı burada? Sevgini vereceksin yanlış anladın mı? <laughs> Sevgi? Ha onu vermek istersen arka sokağa gideriz ama sevgini ver dedim ben sana. Tokat attın bana ya. Tamam. Ö öp oraya şimdi. Tamam gel. Bir de buraya öp. Evet. Geçmedi ama neyse hadi. Çok özür dilerim yanlış anladım. Sevgini ver dedim yani ya bir şey yani. Oh, sevgi göstersene de bana. Bana sevgi göster. Geri bak. bebek misin? Evet bebeğim ben. Okey tamam. Hmm, <laughs> annen gibi sev beni. A an... Okey. Yani. <laughs> arka sokakta arka sokakta sevsene beni. Tamam. Bir tane sual siz yazmış Evaz Bey. Şey. Be. Verin siz bir tane Anar Məllim bu suala cevap versin da. Bir tane atsın özü okusun. Siz okumayın, siz okumayın. Evet. Ben bir tane atsın okusun. Cevap verebilirsiniz. Bu da için hiç yok. Sual yoktu da. Bu da sual yoktu. Cevap verebilmişsiniz de. Yo. Ka talebenizce zahir sualsiz imtihanlar. Oh <laughs> Ay. Aa, uh -uh. neydi? Ay. O. Ay. Des. Çay. Çay. Az oradan çay. Az oradan çay getirme. Getirme. Az oradan çay getirme. Azor'dan çay, çay. getirme. Ебать. Есть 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 Да Есть Есть Да е... Давай, Севером. Сани. Сани? Сани. Сани. Севером. Севера. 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 Xəstəsiz. Yo, çəçili qarağa söhbət elə başçalıq da uzaqdır. <Sessizlik> Şəhid gələn uzaqlar, zülmündə de, işgəncədə, bu düz deyil sən cadə, de, bu düz deyil mən cadə. De. Yenə çoxuyuz kənddə, yenə çoxuyuq ailəncədə. Axı köklən qalları olmazım uçmalı olmalı.

Ve evin kişisi kimdir? Evin kişisi yoktu. Sadece evin hanımı var. Evin kişisi olmayan yerde ne bereket olar, ne de başka kişi. Ne ne yaxşı Durun. Ben de sizin bir bacınız. Tanımadığım birine de bacı diyebilmem. Kurumuş boğazım Bekliyorlar yol altında onlar Bir gün beni sorarlarsa suscan Elin kal... Güney Bana bak kardeşim Yani erkek arkadaşı Ya sevgili işte her neyse Aşkımı tercih ederim Tamam ulan Ulan aşkım <laughs> Ya işte pişmanım ya Seviyorum ulan ben seni Yandırdın gelmiş arı cama mən dərdə sal